Ne yapıyor lan bu? Lan!
Ne oldu kardeşim?
Ne yapıyorsun lan?
Kardeşim bu tavukların but olanı var mı ya?
Lan gitsene.
Geçen çaldıklarım yağlıydı biraz, yiyemedik bak. A- az dikkat edin ya.
Ulan sen...
Onları hafif yağda kızartıyorsunuz ya, o daha bir güzel oluyor kardeşim bak. Kardeşim şu müziği de değiştirin be. Sırlar dünyasına mı geldik? İçimiz sıkıldı, market burası ya.
Ulan inşallah sokaklara düşersin be.
Ayna, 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 ayna.
Bir dilim ekmeğe muhtaç kalırsın be.
Ayna kardeşim, ayna. Aynısı sana, aynısı. Ayna. O, o bir kere olur kardeşim, o bir kere olur hadi. Hadi eyvallah.
İnşallah düşersin lan sokaklara, inşallah. Faruk abi ne oldu?
E, yok bir şey kardeşim. Sokaklara düştüm.
E, niye abi, ne oldu yine?
Kardeşim yani Pentagon'da, Rusya'da böyle bir teknoloji yok. Adam bedduayı bir çakıyor. Bak sabah bir kalktım sokaklarda kalmış. Böyle olmaz.
Aa, abi bir işe sokalım seni ya.
Salak salak konuşma kardeşim. Aç mıyız açıkta mıyız ya?
Faruk şurayı da al, şurayı.
Alayım abi, alayım abi. Abi, abi benim yövmeyi ne zaman vereceksin be?